Merhaba sevgili dostlar. Bugün sizlerle birlikte fiyonk yapıyor olacağız. Küçük bir fiyonkumuzu yapacağız. İki parçadan oluşuyor. Süslemelerinizde toka, kıyafet süslemelerinizde kullanabilirsiniz. Tığımın numarası 2 numara. İpim akrilik ip arkadaşlar. İstediğiniz tığ ölçülerde, iplerde yapabilirsiniz. Hemen burada öncelikle bir sıkılama zinciri yapıyorum. Ardından zincir çekeceğiz arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, toplamda 13 tane zincir çekeceğiz. 13. zinciri çektikten sonra en sonuncusuna değil hemen yanındakinin içerisine girerek bir adet sık iğne yapıyoruz. Bütün zincirlere çalışacağız arkadaşlar. Birincisi sık iğneydi. Hemen başına bir ip aldım ve sıradaki zincirin içerisine girerek bir adet tekli trabzan yapıyorum. Sonrasında yine başına bir ilmek aldım. Sıradaki zincirin içerisine giriyorum ve ikili trabzan yapıyoruz. Yani iki defa da dokuyoruz. 1 ve 2. Bir adet daha ikili trabzan yapıyorum. Sıradaki zincirin içerisine 1 ve 2. Şimdi tekrar tığımın başına doladım. Sıradaki zincirin içerisine girip bir tane tekli trabzan yapıyorum. Tekli çıkıyoruz. Hemen yanındakine geçiyoruz ve burada kaydırma işlemi yapıyoruz. Bir tane daha kaydırma yapıyorum. Ve sonrasında aynı işlemlerle devam ediyorum. Yani bir tekli, iki ikili trabzan, tekrar bir tekli trabzan. En sonuncusuna kadar yapıp buluşuyoruz. Ve burada arkadaşlar son zincirin içerisine bir adet sık iğne yaptım. Dönüş sağlayacağım için bu sık iğnelerin sayısını 3'e çıkarıyorum. Aynı zincirin içerisine 3 tane sık iğne yapıyorum. Ve döndük. Burada bu küçük ipimizi de yürüteceğiz arkadaşlar. Evet. Şimdi başına bir ilmek aldık. Aynı işlemlerle devam ediyoruz. Bir adet tekli trabzan yapıyoruz burada. Yeni başlayanlar olacağı için hepsini tek tek yapacağız arkadaşlar. İki parçadan oluşuyor. Birinci parçayı yapıyoruz. Tekrar başına bir ilmek alıyorum. Ve ikili trabzanımı yapıyorum. Evet. 1 ve 2. Bu ikili trabzandan bir tane daha yapacağım. İpimi yürütmeye devam ediyorum arkadaşlar burada. Ama tabii sonuna kadar yürütmeyeceğim. Belirli bir yere geldikten sonra keseceğim. Evet, şimdi tekrar ikili trabzanımı yapıyorum. 1 Ve 2. Artık ipi yürütmeyeceğim. İpi burada bırakıyorum ve ben kendim örmeye devam ediyorum. Tekrar başına bir ilmek aldım. Sıradaki zincirin içerisine girdim ve bir adet tekli trabzan yapıyorum. Yalancı trabzan da denir. Evet, burada hemen ipimi temizliyorum ki dokurken kafamı karıştırmasın, engel olmasın. Bunu daha sonradan da yapabilirsiniz. Benim gibi örerken de yapabilirsiniz. Bu tamamen sizin tercihinize kalmış bir şey. Sonrasında kaydırma yapıyoruz arkadaşlar. Slip stitch denilen yöntemimizi yapıyoruz. Zincirin içerisine girdik. İlmek alıp geri çıktık ve öndeki ilmeği arkadaki ilmeğin içerisinden geçiriyoruz. Bunun ismi kaydırma. Evet, yine bir tane daha kaydırma yapacağız. Burada yaptığımız kaydırmalar iki tane biliyorsunuz. Diğer tarafta da aynısını yapmıştık. Şimdi tekrar başına ilmek alıyoruz ve yine sıradan başlıyoruz. Bir adet tekli trabzan, iki adet de ikili trabzan yapacağız. Evet, 1 ve 2. İkili trabzan ne demekti? Tığımızda olan 3 ilmeği iki defada ikişer ikişer dokumak demekti. 1 ve 2 şeklinde. Evet arkadaşlar, şimdi bitiriyoruz. Tekrar başına bir ilmek aldık. Bir adet tekli trabzanımızı yaptık. Tekrar girdik sonuncuya ve burada bir kaydırma yapıyoruz. Zincir çekiyorum ve makasla ipimi çok uzun olmamak kaydıyla kesiyorum. Sonrasında da ipimizi temizleyeceğiz arkadaşlar. Bunu bir iğne yardımıyla da yapabilirsiniz. Dikiş iğnesi ya da küt uçlu etamin iğnesi olabilir. Aynı şekilde tığınızla da yapabilirsiniz. Bu zincirlerin altından geçiriyorum ve burada sıfır noktasından kesiyorum. İlk parçamızı hazırlamış olduk böylelikle. Bunu istediğiniz renklerde yapabilirsiniz. Çok tatlı duruyor. İpe göre boyutlar değişir arkadaşlar. Bu akrilik iple yapmış olduğum bir fiyonk. Boyutları bu şekilde oluyor. Daha ince iple yaparsanız daha ince olur. Şimdi diğer büyük parçaya geçiyorum. Aynı ipi ve tığ kullanıyorum. Yine sıkılama zincirini yaptım dostlarım. Burada da zincir çekmeye başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Burada da toplamda 23 adet zincir çekiyorum arkadaşlar. Evet. 23 adet zincire ulaşana kadar çekmeye devam ediyorum. Burada da yine diğerinde olduğu gibi tüm zincirlere çalışıyoruz. Öncelikle hemen birinci zincire girdim. En son değil, onun yanındakine yani. Bir tane sık iğne yaptım.
Sıradakine bir tane tekli trabzan yapıyorum. Sonrakine ikili trabzan yapıyorum. Küçük olan fiyonklarda ikili trabzanı biliyorsunuz iki tane yapmıştık. Bu biraz daha büyük olacağı için ikili trabzanlarımızı burada büyütüyoruz. İkinci ikili trabzanım, üçüncü ikili trabzanım, dördüncü ikili trabzanım. Hiçbir zincir atlamadan sırayla yapıyoruz arkadaşlar. Beşinci ikinci trabzanımızı yapıyoruz. İkili trabzanımızı 1 ve 2 ve 6. ikili trabzanımızı yaptık. Sonra yine başına bir ilmek aldık. Burada da bir adet tekli trabzan yapacağız. Tam 6 tane olacak, sayalım. Evet. Ve tekli trabzan yaptık. 7 tane oluyor arkadaşlar. İster 6 yapın, ister 7. Tercihe kalmış bir şey. Evet, ben 7 tane yaptım. 2 tane de kaydırmamızı yaptık. Aynı işlemleri diğer tarafa da uyguluyoruz. Tekli trabzandan başlayarak sonrasında yine ikili trabzan yapacağız. 1 ve 2. Aynı şekilde bunu da 6 adet ya da 7 adet yapabilirsiniz. Hiç fark etmiyor. Yani bir milim belki oynar ya da oynamaz. Evet, burada tekrar ikili trabzanlarımı bitirdikten sonra 7 adet yaptım. İkili trabzanlarımı bitirdikten sonra bir adet tekli trabzan yapıyorum. Yine sonuncu zincire geldiğimde küçük de yaptığım aynı şeyi yapıyoruz arkadaşlar. Bir sık iğne yapacağız ve sık iğnelerimizi 3 tane yapacağız. Dönüş sağlayacağız. Kenar köşelerini oluşturuyoruz. İkinci sık iğnemi yapıyorum. Ve sonra üçüncüye geçtim. İpi yürüteceğiz arkadaşlar yine belirli bir yere kadar. Güzel bir görüntü oluştursun diye. Evet. Sonrasında yine aynı işlemlerle devam ediyoruz. Bir tane tekli trabzan. Çok kolay bir şekilde benimle yapabilirsiniz. Çok basit, çok güzel, yapımı çok zevkli bir fiyonk oldu benim için. İpimi yürüterek ikili trabzanımı yapıyorum. Evet. Ve başa kadar gelip en başta buluşuyoruz arkadaşlar. Zaten artık siz de ezberlemişsinizdir diye tahmin ediyorum. Evet, burada şu kısmı tekrar göstermek istiyorum.
İkili trabzanlardan sonra bir tane tekli trabzan yaptık ve burada arkadaşlar kaydırma yapacağız. Belki burayı tam anlamamış olanlar olabilir. Bir tane yaptık. İkinci tek kaydırmamızda yaptık. 1 ve 2 kaydırmaydı. Evet, şimdi bir tekli trabzan yapıyorum. Sonrasında ikili trabzanlarla devam edeceğiz arkadaşlar. En başa kadar 1, 2. Evet. Şimdi artık buradan gerisini yapabilirsiniz. İkili trabzanlardan sonra bir tane tekli trabzan yapıyoruz ve kaydırmayla bitiriyoruz. Sonrasında hemen diğer uç kısma giriyorum. Yine burada bir kaydırma yaparak birleştirdim arkadaşlar. Sonrasında zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10 zincir çektikten sonra ipimi çok da kısa olmayacak şekilde kestim ve çektim arkadaşlar. Evet, şimdi ikinci parçamızı da oluşturmuş olduk. Bu şekilde. Hemen küçük olan fiyonk parçamızı alıyoruz. Altına gelecek şekilde güzelce ayarlıyoruz nasıl duracağını. İkisinin de o kaydırma kısımları orta kısımları olmuş oluyor. Bu şekilde bunları birbirine saracağız arkadaşlar. İtinalı ve sıkı bir şekilde yapıyoruz. Sıka sıka sarıyoruz arkadaşlar. Bu tamamen sizin istediğiniz ölçüde yapılabilir. Göz zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Bazıları çok sarılmış, bazıları az sarılmış olarak seviyor olabilir. Biraz sardıktan sonra arkadaşlar kontrollerimizi sağlıyoruz. Kayma varsa düzeltiyoruz ve şu şekilde bir düğüm atıyorum. Sıkı olsun. Herhangi bir çözülme vesaire olmasın diye. Evet, burayı da dikkatlice kapatıyorum. Yani bu bağlama yerinin arkaya gelmesine özen gösteriyorum. Bunu yaparken de yine sıkarak yapıyorum. Fiyonk sarar gibi yani. Evet. Tekrar sarmaya devam ediyorum arkadaşlar. Daha tok ve güzel bir görüntü olsun diye ve burada bir düğüm daha atacağım. Atmama gerek yok aslında ama yine de işimizi sağlama alalım. Ne olur ne olmaz. Evet, yine onu da arkaya gelmesine dikkat ettim. Tekrar üzerinden birkaç defa sardıktan sonra arka tarafta ipimi saklıyorum. Bunu isterseniz iğne yardımıyla da yapabilirsiniz. Ya da tığ ile yapabilirsiniz. Burada dikkat ederseniz daha ince uçlu bir tığ kullanıyorum. Örgüm zedelenmesin diye.
1,5 numara bu tığ. Şu şekilde çekiyorum ve bitiriyorum arkadaşlar. İsterseniz bunu birkaç defa daha yapabilirsiniz. Fakat şu anda gayet sağlam oldu. Evet, burada sıfır noktasından kestim ve kurdelamız, fiyongumuz hazır arkadaşlar. Çok tatlı olmadı mı sizce de? Takiplerinizi bekliyorum. Yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Umarım seversiniz ve yaparsınız. Tekrar keyifli bir projede görüşmek üzere. Hoşça kalın.